Herkese selamlar. Ben Gökhan Ertosun. Ee, genellikle amatör olta balıkçılığı ile ilgili videolar çekiyorum. Bugün e, yeni aldığım bir cihazla ilgili bir video çekmek istedim. Bu D J I Pocket iki Creative Combo olanı, yani mikrofonlu olanı. Şu mikrofon. Şimdi genelde biz sahilde balık tutarken e, bayağı bir rüzgar oluyor ve ne dediğimiz anlaşılmıyor. İlk çektiğimiz videoda da bu sıkıntıyı yaşadık. E, bu cihazı da ilk kez deniyorum. Bu videoyu çekme amacım da e, D J I'ın rüzgardaki, bu Creative Combo'nun mikrofonunun rüzgardaki ses kalitesini size göstermek. Böyle bir tüylü bir aparatı var. Bu mıknatısı da çıkabiliyor. Çok kolay çıkabiliyor. Şu anda Antalya'da inanılmaz bir fırtına var. Yani yetmiş kilometre ile doksan kilometre arasında ve ben balkonda çok zor duruyorum bunları çekerken. Şimdi mikrofonu kapatacağım ve e, şu anki durumu size bir göstereyim. Evet, şu an mikrofon kapalı. Beni duyuyor musunuz bilmiyorum. Çok ciddi bir fırtına var. Ee, muhtemelen beni duyamıyorsunuz. Şimdi mikrofonu açalım. Aynen, mikrofonu açtım. Bu D J I'ın e, Pocket'in ikinci, ikinci sürümü e, sanırım Ekim ya da Kasım ayında çıktı. E, ben e, kablosuz mikrofon alacaktım. Sonradan çekimler daha kaliteli olsun diye bunu almaya karar verdim. İlk balık e, tutma videosunu da yakın zamanda çekeceğim. Gayet başarılı. Çok da memnunum. Çok da basit çalışıyor. Bir sürü de özellikleri var. Bakalım şimdi bir de denizi çekelim. Ondan sonra da videoya son verelim. Yani e, bu cihazı tavsiye ederim. Özellikle e, ses kalitesi, çekimi, mikrofonu çok başarılı. Şu anda ayakta zor duruyorum. İnanılmaz bir rüzgar var. Yani doksan kilometre rahat esiyor. Denizi de görüyorsunuz. Ya böyle bir rüzgarda zaten çekim yapmak mümkün değil ama hani en üst perdede e, cihazı bu şekilde test etmiş oldum sizin için. Balkonda zor duruyorum. Böyle bir fırtınada e, mikrofonun ses kalitesi bu şekilde arkadaşlar. Herkese selamlar, saygılar.